Düzeltirik bunu. Evet. Bugün itibariyle sıva ve boya işi bitti evin. Ustamız burada Kamuran OKUMUŞ usta. Eline sağlık ustam.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Evet. Ee, şimdi bu evde ne çalışmaları yaptın sen?
İç sıva yaptık, dış sıva yaptık, mantolama yaptık, köşe taşı yaptık, boya yaptık.
Boya yaptın.
Abi şeyleri yapmam lazım.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Ee, bundan sonra da çalışmalarına başarılar dilerim.
Sağ olasın.
Sağ olasın.